Evet arkadaşlar, Aral Gaming House'tan ben Mustafa. Ben Mustafa Olsan. Bugün bir pixel oyun oynayacağız. Adı Action Mogura. Mogra. Action Mogra. Evet, umarım ses kaydediyordur. Kaydetmezse sıkıntı olacak. Evet. Şimdi hemen bir new game diyelim. Bu Sonic gibi ve Mario karışımı gibi. Bu tabi değişik bir şey yazıyor. Evet, şöyle bir varlığız. Uçan da dede. Yani büyük bir dede. Şurada bizim sevgilimiz herhalde kaçırıyorlar. Oyun boyunca bunlarla savaşıyoruz. Şimdi Z ile ateş ediyormuşuz. X'e zıplıyoruz. Z'ye azıcık basılı tutarsak şöyle bir şey oluyor. Biraz basılı tutup morlaşırsak biraz daha. Şöyle bir şey. Evet. Şimdi bu galiba ilk level. Şöyle öldürelim. Dayımız herhalde böyle şey gibi. Bir şeyler anlatıyor bize. Şunlar health. Heal, heal, health. Kalp işte ya. Lan alsana. Evet. Orada bir tane present. Herhalde. Yoktu herhalde ya. Neyse. Anam. Bak. O bombacı. Bak dedeye bir şey olmuyor iyi ki ya. Ha, gitti o yazı. Hani video programından falan sandım ya. Tırstım ben. Çünkü YouTube telif hakkı falan biliyorsunuz. Ops, look look. Hani neden stüdyo ismi veriyorsun falan diye sonra atarlanmaz. Evet. Zıpla bakayım. Evet, tabii yeni bir açılan kanal. Yani Aral Gaming House. Çeşitli gruplarımız var. Şimdi ilk videosunu çekmiş olduk. Böyle bu arada ses çıkmıyor. Daha yeni fark ettim ben. Şimdi hop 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 hop, bir saniye, bir saniye, şunu almam. Aa, haram haram haram, bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Her ben ses kısmışım. Neyse, sesler o kadar iç açıcı değil zaten. Aa, bu işte düşüneceğim gitmiyordu ya. Şunu şöyle alalım hemen. Şu özellik çok iyi olmuş. Hemen şöyle. Aa, vurdum lan. Yapamadım. Lök. Tamam. Bir tane daha var. Şöyle. Lök. Bir önüne geleni tekleyebiliyorsunuz. Evet, en sevdiğim bölüm. Şunu alalım hemen.
Daha bunun robotik bölümü var. Bir bölüm oynayacağım. Sadece can sıkıntısından. Bundan sonra da neyse şurada geçivermiş. <laughs> O bir saniye. Yok. <laughs> Orada. Ya hay ağzına. Evet. Gidiyorum. Bu dayının oyun boyunca amacını anlamadım. Ah, yine düştüm. Dayı. Hay ne kadar kazmayım ya. Dur lan, atla. Ya abicim. 40 saat bununla uğraşırım ben şimdi ya. Ya benim kulaklığım bozuldu. Oyunda ses geliyordur, ben duyamıyorumdur. Şu an. Sıkıntı olabilir. Onun için ses geliyor da olabilir, gelmiyor da olabilir. Emin değilim. Birazdan kulaklığım bozulup bozulmadığını denerim. Hop. Yapma. Bir saniye, bir saniye müminler. 2'de 2. Foo. O karpuz çıktı lan. Fıçık. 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 Öyle lan. Fıçık fıçık fıçık. Ata ta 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 ta. Vaa fıçık. Hem Sonic gibi hem de Mario gibi böyle azıcık azıcık parkurlar falan var. Hani böyle bazen şey var. Bazen Mario gibi, bazen dövüşüyorsun. Şunlar save. Dayımız herhalde save olduğunu anlatmaya çalışıyor ama Arapça mı nece? Arapça değil, öyle değil lan. Bir şeyce yazıyor ama ben anlamıyorum. Aa, boss'a geldik. Boss'u direkt tekleyebilme yöntemi yok herhalde. Onun için şöyle dayıyorum ben. O uçarlı atıyor lan. Ah. Aa, boss. Boss fight. Ah. Close. Tıkla. Ah, kafa attım yine. Ta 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 ta. Ha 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 ha. Öl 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 öl. Yes. Evet, öldürdük. Galiba bu bizim kız arkadaşımız ama Mario'daki gibi değil, bunu hemen kurtarıyoruz. İlk bölüm çabuk geçiliyor. Ama ben bunu biraz daha uzatırım. Hayır, bu kadar. O kısa sürmez. Daha 5 dakika bile olmadı herhalde. Hızlı konuşuyorum ama. Kendi dilimi anlamıyorum. Evet, şimdi World 2'ye geçeceğiz galiba. Hadi lan. Street Fighter gibi galiba World 2 World olarak. Tabi bugün de konuşmayı bitirirse. Tamam. Evet. Tamam. Kumu Hol. Panici, Loe. Herhalde final şuralarda bir yerde. Başlayalım. Mikrofonda kayıp kayıp gidiyor. Artı mikrofon taktım. Kulaklığın mikrofonu da sıkıntı oluyor. Hiçbir şeyde sıkıntı olmuyor Skype'da falan. TS3, TeamSpeak'te falan. Ama nedense benim kendimde sıkıntı olduğu için başka mikrofon taktım. Umarım sesim iyi çıkar. Şimdi tırstım yani, kötü çıkarsa gidecek, baştan çekerim diye. Ama olsun, en azından o kadar bir oyun değil hani. O kadar bir görev falan yok dayı. Diyor bir şeyler diyor, teyze sanmıştım belki.
Gözleri yok dayının ya. Güzel. Güzel çizmişler dayı. Gözleri yok. Biz de yani neyiz lan biz? Neyiz lan hakikaten biz? Pokemon'a benziyoruz. Pokemon, Charmander falan. Pikachu'ya biraz benziyoruz. Tabi buranın amacı ne anlamadım zaten. Ha, buraya gidip gelmemiştim ben. <laughs> Ondan anlamamışım. Burada artı bir bölüm falan var herhalde. Girelim şunlara. Aa, o ne ya? Karpuz var orada. Ya sen ben oraya çıksaydım. Ha, o zaman şuraya girelim. Ha, evet. Karpuz. Neyse. Gidelim. Evet. Bu kutuları kırabiliyoruz mu acaba? Neyse. Dayı. Hadi. Dur. Sen konuşmak istemiyorum direkt. Uğraşmayacağım kimseyle. Ha, buradan görev belki falan alabiliyordur ama. Neden böyle? Çok... Yine bir save noktası daha ve uçan beyaz kanatlı küçük dayımız bize bir şey anlatıyor. Evet, geldik. Değil. Aa, <laughs> evet. Bu basıyorduk herhalde ama hani ateş ediyorsam ben de. Oo, iyi. Bu ne? Ha, dur dur dur. Ah. Ay. Şimdi çok bekleyeceğiz bunu. Aa, üstüne gece durduruyormuşuz. Mikrofon yavaş yavaş kayıyor. Neden ben de bilmiyorum. Şöyle atlayalım hemen. Şöyle bir aduket. Tamam. Fıçık. Ta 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 ta. Bomba. Fıçık. Evet. O ne lan öyle? Bu oyunda FPS mi düşer? Arka planda herhalde bir şey açık unuttum. Galiba arka planda bir şey açık ya. Çünkü ilk video çektiğimde 120 idi. Hatta daha fazla. <laughs> Ve bu oyunda yani 120 vermezse bu bilgisayar. Hani ben yani. Öl lan. Patlasana oğlum. Evet, patladı. Ne kadar güzel. O ne lan orada? Onu almaya çalışacağım ben ya. Merak ettim. Evet, en saçma yer. Yani bu oyunda mantıksız buldum. Geçtim. Küçük. Evet, save complete. Herhalde burada ölmüyorduk ya. Aa, ölüyormuşuz. Ölmüyoruz. Yeah. Bu dalıyor muydu bize? Dalıyordu. <laughs> Onun için ben dalmadan öldüreyim. Şimdi 80 düşmüş çünkü.
Şimdi burada ben bunu oynarken bayağı bir kazmalık yaptım. Bayağı bir bitiremedim. Bayağı bir düştüm falan. Aslında ilk level'da yani malak gibi oynadım. Şu amacını yarım saat anlamadım. Sonra bayağı bir baktım baktım filan. Durup yerine zıpladım sonra. Şöyle ateş falan ettim. Sonra fark ettim ki bu <laughs> böyleymiş. İyi oldu, hoş oldu. Öğrendiğim. As. Ay iyi. Tutundum. Aa, iyi. İkinciyi de topladık. Hayır. Neyse. Oy, bomba atma. Fıçık. Hadi canım gitti benim ya. Oha oha oha. Kod açmış. Hack ya hack. Hack. Aa, kafa attım. Hackli. Haçk. O karpuz çıktı. İyi, karpuz canı dolduruyordu. İyi. 80 yanımız tekrar oldu. Mikrofon yine kayıyor. Lanet olsun. Şu an mikrofon takış şeyim çok değişik. İyi ki bu program, yani adını vermeyeyim neyse. İyi ki yani kamerayla kaydedebiliyor. Belki kamerayla olabilir. Bundan sonra indie korku oyunu buldum bir tane. Çizim. Güzel ama ya. Anlamadım ki bu bölümünü. O da böyle. O pek mantık açısından. Şimdi bu neden yaptım ben? Bunu neden çekiyorum şu an? Can sıkıntısı. Hani bir amaç yok. Amaç sohbet etmek, kanalı tanıtmak. Oh, evet. Kanal tekrar dediğim gibi Aral Gaming House. Ha, House. House. Nereden esinlendi bilmiyorum ya. Benim aklıma gelmemişti zaten. Hadi. Ok. Evet, benim aklıma gelmemişti zaten. Dururken. Ben bulmadım yani. Yağız buldu. Ben daha farklı şeyler önermiştim. Oo! Evet. Sonra kabul ettim işte. Ne yapalım? Ne yapalım? Oo, işte bak. Ya abi. Abi. Neyse, bu fail'le burada bitirelim bunu. Evet, Yağız da tam zamanında arıyor. Çok güzel. Allah belanı versin. Neyse, hadi görüşürüz.